Şirkin, yani Allah'a ortak koşmanın zararları hem uhrevi, ahiret, hem de dünyevi alanda çok büyüktür. İslam inancına göre şirk, en büyük günahtır ve tevhidin, Allah'ın birliği tam zıddıdır. İşte şirkin temel zararları. 1. Uhrevi, ahiret zararları. En büyük günah ve affedilmezlik, Kur'an'a göre şirk, Allah'ın tövbe edilmeden ölen bir kimse için affetmeyeceği tek günahtır. Nisa Suresi, 48. ayet, meali, şüphesiz Allah, kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları dilediği kimse için bağışlar. Kim Allah'a ortak koşarsa, pek büyük bir günahla iftira etmiş olur. Amellerin boşa gitmesi, şirk, bir kimsenin tüm iyi amellerini, ibadet, iyilik vb boşa çıkarır. Cennetten mahrum kalma, şirk koşarak ve tövbe etmeden ölen kimseye cennet haram kılınmıştır. Onların varacağı yer cehennemdir. Ebedi azap, şirk üzere ölen kişinin ahiretteki sonu ebedi cehennem azabıdır. Hüsran, müşrik, şirk koşan kişi, dünyada ve ahirette hüsrana, büyük kayba uğrayanlardan olur. Şirk, Arapça, İslam dininde kullanılan bir terim olup, genel olarak Allah'a ortak koşmak anlamına gelir. Temel olarak şunları ifade eder. Allah'tan başka ilah olduğuna inanmak veya Allah'a ait olan uluhiyet, rububiyet, isim ve sıfatlarda başka varlıkları veya kişileri ortak ve denk kabul etmek. Allah'tan başkasına ibadet etmek, tapınmak, ona yalvarmak veya yalnızca Allah'a ait olan sıfatları, yaratmak, rızık vermek, şifa vermek, mutlak kanun koymak vb yaratılmışlara yakıştırmak. Tevhidin, Allah'ın bir ve tek olduğu inancı, tam zıddıdır ve İslam'a göre en büyük günah ve affedilmeyecek tek günahtır, tövbe etmeden ölünmesi durumunda. Şirk, büyüklüğüne ve şekline göre büyük şirk, şirki ekber ve küçük şirk, şirki asgar gibi çeşitlere ayrılabilir. Örneğin, büyük şirk kişiyi dinden çıkarırken, küçük şirk, gizli şirk olarak da adlandırılır, mesela gösteriş için ibadet etmek gibi, büyük günahtır ancak dinden çıkarmaz.